Doze on the beat.
Sokakta ıslanırdım, elimde kalem kağıt, darmadağın oldum. Dindirecek hangi aile denen şeyden. Huzur yolda tek yürürken elimdeki bir amt beni yükseltecek olan yakıt. Küçük bir çocuktum, içim yıkık, gözüm donuk, geceler dostumdu. Sokaklarsa benim konuk, sensiz büyüdüm anne. Sustum içten yanarak, 6 yaşında kaldı. Kalbimde hala o çocuk, kırık hayallerle. Duvarlarda yankı sesi, büyüdükçe öğrendim yokmuş gerçeğin eşi. Bir sigara bir duble, unutulur belki üçü beşi, ama kalbim affetmez senin o gidişini. Yalnızlık öğretmenim, acısa benim kitabım. Kalemimde kan var, satır satır hesabım, gözyaşım mürekkep. Bu defter benim kaderim, 6 yaşında dondum. Bak hala ben oradayım, yıllar geçti anne, içim hala dar. Her gülüşüm sahte, içimdeki yar. Sustum, yandım, alıştım bu sancıya. Artık hayatımda kayıpsın anne, neredesin ya? Anne neredesin? Neredesin şimdi? Yüreğim yanıyor, gözlerim seninle. Hayat denen zorlu yolda tek başıma kaldım, kaldım. Kaldım bir hayli, her gece rüyamda görüyorum seni, özlemle doldurdun kalbimin her yerini. Gittin o günden beri değişti benim her şeyim, sensiz günler sanki bir işkence gibi. Artık hayatımda kayıpsın anne, neredesin şimdi? Yüreğim yanıyor, gözlerim seninle. Hayat denen zorlu yolda tek başıma kaldım, kaldım. Annem için. Sen gittikten sonra dört duvar arasında hapsolmuş gibiyim anne. Sensiz geçen günlerde kaybolmuş gibiyim anne. Seni çok özlüyoruz anne.
Doze on the beat.
Sokakta ıslanırdım, elimde kalem kağıt, darmadağın oldum. Dindirecek hangi aile denen şeyden. Huzur yolda tek yürürken elimdeki bir amt beni yükseltecek olan yakıt. Küçük bir çocuktum, içim yıkık, gözüm donuk, geceler dostumdu. Sokaklarsa benim konuk, sensiz büyüdüm anne. Sustum içten yanarak, 6 yaşında kaldı kalbimde hala o çocuk.